Hepinize yeni videodan merhaba. Bir öncekinde de denediğimde çok fazla adım, <laughs> ya adımın uzunluğu çok fazla olduğu için, e, onu yapamadım. Reway Y T yaptım. E, çok önem arz etmiyor benim gözümde. E, zordan devam edeyim ben artık. E, daha fazla experience almaya başlayacağım. Burada, e, daha hızlı, e, level'ları atlatırım. En azından kırk olsun ki şeylere devam edebileyim. E, vazifelere devam edebileyim. Şu anda tabii ki de burası bir önceki yere de göre daha kolay. Hem daha az experience vermesi lazım. Hem de onun üzerine daha fazla, e, enerji tüketiyor. Ama e, taşları falan daha fazla veriyor. Haberiniz olsun. Videoya geçmeden önce beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Beğeniler bu seri için çok önemli. Çünkü, e, bayağı her yaptığımı size gösteriyorum ve, e, bu benim zamanımı, e, daha fazla alıyor. Beğenirseniz çok sevinirim. E, ben buraya devam edeyim. En azından karakterler bir kırk olsun. O zaman geleyim. <laughs> Evet, yaptık. Sonunda kırkıncı seviyeye ulaştık. Ee, biraz daha eşyayı ilerletmem gerekiyormuş. Şu en azından bir ve üçleri satalım. bir ve üçlerin bizim ya bu hesap özelinde bile bir ehemmiyeti yok açıkçası. Şu anda elimizde olanların sayısı bu kadar. Acaba burada hız veren, evet çok iyi. sekize atalım. Belki şeylerin eşyalarını atabilirdik değil mi? Ee, U D K'nın eşyalarını atabilirdik. Neyse bunu bir sekize atalım. Bu da önemli tabii ki de. Hız gelebilir altına. Bizim için şu an en elzem şey bu. Ve iki defa kritik damage geldi. Neyse ki en elzem şey bu. Ee, U D K'mıza bakalım. Evet, U D K'da iki tane on ikiye mi atlıyordu bize? O zaman ilk, e, şeyden başlayalım. Göğüslükten. Çünkü malum altıncı seviye bir regen göğüslüğü, alt istatistikleri ne olursa olsun harika bence şu an bu hesap için. Çok güzel. Hadi bir tane daha hızlıca geç. Bizi yorma. Çok harikasın. H P ver artık. Atak, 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 atak. Hiçbir işe yaramıyor. Hız verelim bir de. En azından biraz daha fazla tur alabilirse çok iyi olur. Tabii ki de buradan gelecek üç beş hız, ıı, şu anda bizim için bir önemi yok açıkçası. Çünkü yani adamdan ne kadar on daha hızlı olsak, otuz daha hızlı olsak veya kırk daha hızlı olsak, e, on ile kırk arasında bir fark yok şu an için. Tabii bu ilerleyen zamanlarda ba-, hani bayağı fark ediyor. Sonuçta, e, karşı taraf bir defa oynarken senin iki defa oynaman veya karşı taraf iki defa oynarken senin üç defa oynaman veya üçe dört bile olsa çok fark eder. Ama şu anda o kadar uzun sürmüyor savaşlar. Hızlı hızlı bitiyor. Sadece bir bile hızlı olsak bizim için kafi.
Botu bu kadar gömdükten sonra yükselmiyor. Dün Arnok lağımları neydi ya öyle beyler ya? <laughs> Arnok lağımlarında tüm görevlerimiz Arnok lağımlarındaydı. Ne zaman? Ah, şimdi güzel. Defans güzel, fena değil. Nereye yap diyor? Ateş şövalyesini yap diyor. Yapalım. Tüm güzel karakterlerimizi koyalım. Bakım var. Ee, bakımdan sonra devam ederiz zaten. Sıkıntı yok. Böyle bu şekilde gideyim. Şey, Geomancer'ı çıkartak yapmayayım. E, toprak büyücüsünü zaten çok şey değil yani. Oradan gelecek üç beş x, buradan gelecek üç beş x. Hadi yani Ronda'ya gitsin, ne olacak? Bu karakterlerde hepsi yani bir gün yükselecek. Yani muhtemelen Mordecai elli kalabilir. Ama diğerleri bir gün yükselecek yani. Tabii Ateş Şövalyesi bu zamanlar için biliyorsunuz ki en zoru. En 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 zoru yani. Çünkü ee, örümceğin kat onunu dönerek de eşya kasabilirsiniz örümcekten. Yani aksesuar gelir oradan size. Sıkıntı yok. Ama Ateş Şövalyesi'nde öyle bir şey yok. Ateş Şövalyesi'nde senin ee, bayağı hani spesifik bir kadroyla girip yirmiyi dönebilmen lazım. yirmiyi dönemezsen e, sıkıntı. Güzel. Dönüş metresini azaltıyoruz en azından. <laughs> Yalandan. Ve ne kadar uzun sürdü. Ronda tabii burada fena bir karakter değil. Tamam. Bu birinciymiş sadece. Olsun. Dert değil. Valdemar Boğaz'ın normal ah normali bitir diyor değil mi? Biz normali bitireli çok oldu. Klasik arena savaşları. Evet. Tekrardan başlayalım bunlara. Yani şu an arena bizim için en zor yer. Geri kalan yerler çok önemli değil. Takır takır geçeriz ama arena işte arena çok kötü. Aslında Yüksek Hatun'a tamamen hız setlerini giydirip onunla beraber burada hızlı başlayabiliriz ama zaten genelde hızlı başlıyoruz. Genelde hızlı başlamamıza rağmen adamlar bizi öldürüyor. Açıkçası biraz garip, hasarımız yetmiyor. Karşının defansının çok fazla olacağını zannetmiyorum. Yine de denk geliyor yani. Olmuyor. Zaten e, bir de şey Burası çok zor. Burası zor. Yenileyebiliyoruz. Yenileyelim. Belki boş rakipler bulabiliriz. Mesela bu tarz. Ne diyecektim? Ee, yani alan vurabildiğimiz için bir de sadece o da problem oluyor. Tabii ki de alan vuran skill'lerin çarpanları daha düşük olduğu için sıkıntı oluyor. iki üç dakika olsaydı beklerdim ama yirmi dakika bekleyemem. Güzel. Takır takır geçiyoruz şu an. Taraslı bir hesap almış. Elheyni de var. Elheyn Taras. Vay be. Güzel denk gelmiş. Biz bu hesaptan bu buradan her halükarda hızlı çıkarız diye düşünüyorum. Hızlı çıkıp öldürebilir miyiz? Kalkan set kuşanmış. Hmm. Biraz defansif oynayalım. Aynen. İyi oldu. En azından bir tane daha karakterle vurabileceğiz. Basalım. Oo. Bu kadar vurmasını beklemiyordum. Bir daha o kadar vuracak bize. Kupudius elli seviye biraz bizi yordu. Ee, yine yaptık yapacağımızı. Girdik kesemeyeceğimiz rakibe. Burada bu adam varken. Tokenleri böyle boş harcamamak lazım. Bu yaptığım herhalde bu serideki en büyük hata. Yani harcayamıyorsan on beş dakika bekle. Bir şey olmaz. Burada bu adam bizden hızlı çıkar mı bilmiyorum. Bakalım. Çıkamadı. Öldüremedik de ama. Şimdi hız basıp defans falan basıp edip hayatta kalacaklar ama korkutursak bir ihtimal yok. Şu anda ne yapacağız bilmiyorum. Belki sersemletiriz bir iki tane. İki tane sersemlettik, güzel. Sıfır. Hiç vuramıyoruz. Koruyalım kendimizi. Koruyabiliyorsak. Meh. Adam da çok vuramıyor açıkçası. O yüzden sıkıntı yok. Oto ile beraber şuna odaklanırsak fena olmaz. Güzel. Kuleli başlangıç almış o da. Ben sevmiyorum kuleli e, şey takımlarını, ölümsüz takımlarını. O yüzden insan yiyen ve şeyli aldım. Savaş dökümcülü aldım. Daha iyiydik. Ee, yakınlık açabiliyoruz. En azından artık isabete artı beş verebilecek durumdayız. Ne kadar önemli bilmiyorum. Savunmada kazanamadık. Bunu da yükselteceğiz. Henüz savunmada kazanabildiğimiz bir e, savaş yok. üç savaş yap diyor. Bunları yapmadan, yani o gelene kadar ben burada devam edeyim. Evet, Cemler geliyor. Evet güzel. Bir tane daha geldi. Buradan madeni bir daha açalım.
Buraları alamıyorum. Karakter yükselte yükseltmeyelim. Envanterde kalsın. Fark etmez. Origin'den Kaya Diş geçenlerde gelmişti. Şu anda yapmamız gereken şey galiba seferi devam et, edip bitirmek. Burada bir sıkıntı var. Heh, tamam. Güzel durumdayız. Ee, Kafatası Tacı'nın ellinci seviyesi ve U D K'nın ellinci seviyesinden sonra belki takımları değiştirebiliriz ama sanmıyorum. Bunların ikisi yüzde yüz. Ee, belki on altıya atabiliriz eşyalarımızı. Ee, o zaman e, Kafatası Tacı tek başına geçebilecek durumda olur. En azından farmlayabilecek durumda olur. Şu anda buralara tek atabiliyor. Ama işte burada sıkıntı var. Ya burada bir daha tur alamadığı için e, problem. Mesela burada bir tane vurduk. Sonra onlar bize vuruyor. Mesela belki ayakkabıya bassak biraz daha iki defa oynarız. Onlar bir defa oynarken. Ha, o zaman toparlarız bu işi. Ama daha bu dört altının zoru. Bu acımasıza doğru falan ilerleyince tabii ki de hızları karşımızdakilerin daha da artıyor. O yüzden dediğim işlem olmaz. Bir anda vurup öldürmemiz gerekiyor. O da şu an için zor. Ben buraları halledeyim. Biraz daha ilerleyeyim. Ee, sonra vazifelerde ilerleyelim. Ardından tekrardan ee, geleyim. Düştük yine bir arena macerasına. Burayı yeneriz gibi geliyor. Hadi bakalım. Ümitliyim buradan. <clears throat> Boğazım pardon. Evet geldim. Oh, biraz öksürdüm. İyi, yenmemiz güzel. Genelde öyle olmuyor çünkü. Arenada bir şeyler yapmak lazım. Defans kıran birinin olmaması hasarımızı tabii ki de azaltıyor. Ama şey yapabiliriz belki. Rihol'u falan biri. Ha? Deneyelim burayı. Yine bu deneme işlerine giriştik değil mi? Neyse. Dur bakalım. Yani şu hareketim çok kötü bir hareket ya bu. Öldüremedi ama bizi. Çok gariptir ki. Şimdi kalkan atmıyor. Atmış zaten. Güzel.
Güzel deneyelim deyip ilk defa yendik. Ee, nereye bura? Valdemar Boğazı'nda kalıntı arıyoruz birden sonra. Şöyle yapalım. Yem de kasalım bir yandan. dört yıldızı değil de en azından üçü kasalım. Ee, üçü kastıktan sonra da ikilerle devam edeceğim alttan. Aslında biliyorsunuz şu anda bir anda altı yapabilirim. Ee, şeyi. Adı nedir? Karakterin kafatası tacını. Ve muhtemelen yapmam mantıklı olabilir. Ee, eğer hızlı hızlı yemle beraber kasılacaksa mantıklı. Çünkü gelen experience yani boşa gitmemiş olur. Ama zaten ee, Ölüm Şövalyesi de full değil. Yani oraya giden experience de boşa gitmiyor. Açıkçası oradan yana da bir sıkıntım yok. Ya ama biraz kararsız kalıyor insan. Yani boşa gitmesini istemiyor enerjilerin. Çünkü yirmi üç bin, yirmi dört bin, elli bin fark etmez. Bu enerji bir gün bitecek. Bu enerji bir gün bittikten sonra belki geri dönüp arayacağız yani bu enerjiyi. Aslında olay tamamen bu. Ee, bu enerjiyi aramamak için. Bir dakika, yanlış yapıyoruz ya. Normalde döneceğiz. Bir saniye, bir saniye. Yanlış yaptık biraz. Tam enerji geri, yani enerjiye sıkıntı olmasın derken zaten buralardan üç yıldız aldık. O yüzden buraya üç karakter girsek de olur. Devam. Diğerlerine de şey gitsin. Te- tecrübe puanı gitsin. Aynen bu şekilde. Ee, buradan da kalkanımızı aldık. Silah aldık. Kafalık aldık. Kalkan aldık. Şu an alt üç lazım. Bunları da aldıktan sonra rahatlayacağız. Hani vazifeler evet biraz yoruyor. Yormuyor değil açıkçası. Ama ee, gelişim için çok önemli. Oradan gelecek enerjidir, odur, budur, şudur. Bize devamlı oyunu oynatıyor. Devamlı oyun oynayarak da e, hızlı hızlı gelişiyoruz. Açıkçası R S L Helper'ın e, şu anda update olmaması biraz problem. İlerleyen zamanlarda açıkçası bayağı problem. Sonuçta onunla beraber hani yüksek e, enerjiler harcayabiliyoruz rahatlıkla. Bu arada yirmi bir bin yedi yüzle başladığımız bu yolculukta sekiz yüz enerji kasmışız. Bu kadar şey yapıp, bu kadar şeyden kastım da herhalde yani bir arpa boyu yol ilerlemedik. <laughs> Hala e, kafatası tacımız beş yıldız. altmışa atmadık onu. Başka bir karakteri de elliye falan çıkarmadık. Biraz yavaş ilerliyoruz sanki ama sorun değil. Emin adımlarla gidiyoruz. Burada bir şey almayı unutmuşuz. Ee, muhtemelen kafalık. Kafalık diye tahmin ediyorum. Kafalığı hızlı geçtik çünkü o sırada. Bakalım kafalık mıymış?
Karakter çıkıyor. Karakter çıkması iyi. Karakter çıkması bayağı enerji demek bu arada beyler. üç yıldız karakter falan çıkması demek bayağı bayağı enerji yani. Sonuçta o karakteri kasarken de bir puan harcıyoruz ya, şey enerji harcıyoruz ya. Evet, kafalıkmış. beş yüz sefer yapmışız. Bir şampiyonluğu üçüncü yükselme seviyesine getir diyor. Hemen getirelim. Bu D K'mızı getirelim. Bir tane daha yapalım. üç oldu. Daha da yapmayalım. Bir yakınlık bonusunu yükseltelim. Hemen buradan bunu yükselttik. Güzel. Klan etkinliği için günde üç yıldız kazan. Hemen yapalım bunu. Bunu nasıl yaparız beyler? Hemen bakalım. Buradan bakıyoruz. İblis Lord'la iki defa savaşmamız gerekiyor. İblis Lord'la iki defa savaşalım. Çok savaşabilecek bir ekibimiz yok ama zaten buralardan son sandıkları alacağız. Ee, bunu kullanalım. Otomatik, otomatik savaşalım, fark etmez. Zaten yeşil olduğu için yok, fark etmez. Genelde mavi karakterler var ya diğer hesaplarda. Oradan biraz kafam karıştı ama burada öyle değiliz. Burada muhtemelen e, U D K ve şey sona kadar kalacak. E, kafatası tacı. U D K birleri öldükçe de güçleniyor. Böyle bir yapısı var. bir nokta bir milyon muydu buranın son sandığı? Muhtemelen vuracağız. Emin olmamakla beraber. Güzel. H P yanının arda arda gelmesi yani Ninja çok iyi ya Clan Boss'ta. Açık ara yani şu anda çoğu karakterden daha iyi. Bir herhalde Akrizya var. Onun muadili. Bir de Dracomorph. Bu üçü çok iyi. Akrizya onun muadilini geç. Ondan kat be kat daha iyi. Güzel. En azından normalden bu kolay mıydı? Kolaydan son sandık almaya başlamışız. Birazdan normali de vururuz. Normalden de iki tane e, anahtarla belki son sandık alabilecek hale geliriz.
Tabii ki şu anda yani kafatası tacının <laughs> bizim farmer'ımız olduğu için hasarımız çok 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 az. Çünkü alan vuruyor. Burada ninja olsaydı şu anda muhtemelen üç milyona kadar falan çıkarmıştı hasarımızı. Hem ninja'ya ters renk hem de U D K onu korurdu baya baya bir. Güzel. Öldürülemezlikle bir tur aldık ekstradan. Kalkan üzerimizden gitmeseydi bir tur daha alabilirdik belki. Yani buradan altı K altı K vuracağım hasarın bir önemi yok. O yüzden savaşı bitirelim. bir nokta üç vurduk. Ee, Ninja en yüksek hasar vuran karakter. Çünkü Ninja. A. Tamam, güzel. Son sandığı almışız. Buradan da e, son sandığı almamız için bir buçuk bir buçuk vurmamız lazım. Belki buraya da dokuz yüz on vursak yeterli olur. iki iki atabiliriz. Ee, ben en azından bir iki'mi şimdi atayım. Diğer iki'mi de karakterleri geliştirdikten sonra atayım. Çünkü e, karakterler muhtemelen daha da seviye atlayacaklar. Ninja'dır, odur, budur, şudur, e, Geomancer'dır. Hemen ölmeyecek. Tabii Geomancer bir de hasarları da azaltıyor pasifiyle beraber. E, bir ölümlü takımda da işe yarayabilecek bir karakter. Stun'ı üzerine aldı bu arada U D K. Yoksa şeye vurmuştu, Ronda'ya vurmuştu. yüzde elli ihtimalle alıyor üzerine. Yani ilk sandığı alabilecek seviyedeyiz. iki iki ile. Bakalım ileride nasıl olacak. Bu gelişim artacak böyle hızlı hızlı. Şüpheniz olmasın. Vursun sonuna kadar. Zaten video çok uzamasın sizin için de. Ee, bura vursun geleyim ben. Bu karakter harbiden güçlü. <laughs> Yani yirminci tura kadar ilerliyor. Farklı bir karakter. yüz seksen iki K vurmuş. Zehir seti olsaydı muhtemelen e, son sandık alırdık. Ninja ters renk olması biraz problem. Kırmızı bizim için sıkıntı. Vazifeyi hallettik. Mino yapalım. Çok iyi. Mino yapmayı severim. Mino benim için e, güzel bir yer açıkçası. E, Mino'ya önce Mordecai'yi mi sokmak mantıklı? Önce Mordecai'yi sokayım. Sıkıntı değil. Bir okuyalım. Sonrasında dördüncü veya üstünü iki defa temizle. Yani Minotaur zaten yapılabilecek en kolay zindan. Ve muhtemelen e, yakın zamanda ya- yapabilecek halde olacağız. Yapabildiğimiz halde zaten tüm karakterler burada. Full Mino. E, altıdayız. altıyı geçelim.
Yani yapabilecek derken on beşi son seviyeye yapabilecekken. Ee, bir bakalım ne olacak. Şu anda iyi durumdayız ama. Ben gidişatımızdan memnunum. Yani gidişatta yanlış yaptığım yerler olursa söyleyin. Çünkü ben ne zamandır başlangıç hesabı oynamıyorum. Ee, bu konuda fikirlerinizi açığım yani. Her konuda aslında fikirlerinizi açığım ama sadece belirtmek istedim. Acaba biraz, e, bu verimliliğe çok mu takılıyorum? O benim kafam biraz kurcalıyor. Oradan or-, onu o zaman yapayım, bunu bu zaman yapayım derken biraz geç mi kalıyorum bir şeylere? O biraz kafamı kurcalıyor ama yine de yani, e, kendi hesabımı da bu şekilde geliştirdim. E, ama o orta seviye bir hesaptı. Başlangıçlarda da, e, o zamanlar oyunu tam bilmediğim için düzgün bir şekilde ilerleyememiştim. E, şu anda o yaptığım hataları düşünüyorum. Onları yapmamaya çalışıyorum. Ama net olarak doğruyu da bilemiyorum. O yüzden o konuda bana yardımcı olursanız sevinirim. En azından yaptığım yanlışları söyleyerek onun doğrularını da söylerseniz çok memnun olurum. Bir şampiyon daha ustalık aç. Ekstra bir şampiyonu daha. Hemen. Buradan isabet. İsabet açabiliriz. Çünkü kükürt taşı alacağız. O yüzden bu isabet bizim için önemli. Bunu da yaptık. Buz goleminde beş kalıntı kazan. Tamam. Ben bunları yapayım, geleyim. Size bunu göstermek istedim. Bu gerçekten güzel bir zırh. Eğer <laughs> hızla sekerse üç defa veya iki, bir, bir bile olur. Kullanılabilecek bir zırh. Ee, kalıntı arama görevi varken göstermek istedim size bunu. Şu anda dokuzuncu aşamadayım sanırsam. İyi ilerliyorum. Ee, zaten turlar çok hızlı geçiyor. Kafatası tacıyla beraber. Ee, ama işte burası biraz, e, problem. Ama yani U D K iyi koruyor. Bir. E, korumasını geçtim zaten şey de ölmüyor. Adı nedir? Kafatası tacı da ölmüyor. O yüzden iyiyiz. Şu anda böyle devam. Yani biraz şaka gibi. Herhalde gelebilecek en iyi şey geldi. Buradan alabileceğim şu anda en iyi şey bu. Endgame olsun, şey olsun yani. A, tabii bu altı yıldız efsanevi falan filan o işi geçiyorum. Yani nadir olarak alınabilecek en iyi şey bu. Harika. <laughs> Eee, demek ki hesabın kalıntı şansı biraz yüksek çıkacak. Yani öyle umuyorum. Ama yükseltirken çok fazla hıza, e, getiremedik. O beni biraz böyle korkutuyor. Yine de çok iyi. E, inanılmaz memnunum yani o kalkandan şu anda. Kalıntılarımızı topladık. Bunları takır takır yapalım. on ikinci seviye.
Tamam. Tamam. Hemen. Lütfen artık on iki atabileyim. İşte bu. Sırf bu yüzden on iki atmıyordum ya. Gerçekten bunu tek tek bas, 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 bas. Çok yorucu oluyordu. Ee, ben bunları on iki atarken bir videonun daha burada sonuna gelelim. yirmi beş dakikalık bir video olmuş. Beğeniler çok önemli bu videolarda. Biliyorsunuz bunu artık söylememe gerek yok demek <laughs> istiyorum ama hem her zaman söyleyeceğim. Çünkü söylediğim videolardaki beğenilerle söylemediğim videolar arasında çok fazla fark oluyor. Ee, klana gelmeyi unutmayın. Veyahut klandaysanız adınızın başına tag'i koymayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.